Merhaba arkadaşlar, Gönülden Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size buğday başağı örneğini göstereceğim. Bundan çanta yapıyorum. İlk etapta size e, bu videoda örneği göstereceğim. Daha sonraki videomda çanta oluşturma şeklini göstereceğim. Arkadaşlar, ben çile kağıt iple örüyorum çantamı. Şöyle çileyle satılan iplerden hiçbir şekilde e, yumuşatma, ıslatma uygulamıyorum. Gayet rahat örülüyor. üç buçuk numara tığ bu şekilde. Ee, eğer eliniz çok sıkıysa dört de kullanabilirsiniz. Ben üç buçuk numarayla örüyorum. Gayet güzel düşüyor. Şimdi örneğimiz dört ve katlarından oluşuyor. Ben size göstermek için küçük bir parça öreceğim. Bugün ilk etapta örneği anlayalım. Ee, diğer videomda çanta şekline getireceğiz. Şimdi şöyle zincir çekmeye başlayalım. bir, iki, üç, dört. Zincirimizi gevşek çekmeye çalışalım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. üç adet dörtlü yaptım. Şimdi artı üç yapacağız kenarı için. bir, iki, üç. Hemen şöyle şuraya değil bakın. Bir sonrakine batarak sık iğne yapıyorum. Zincirimizin hepsini sık iğne olarak örüyoruz. Model çok güzel arkadaşlar. Çantalarda, hırkalarda, battaniyelerde, her şeyde kullanabilirsiniz değişik iplerle. Havası değişik olacaktır.
Şöyle sonuna kadar ördük. Şimdi üç tane zincirle yukarıya çıkalım. Döndürelim örgümüzü. Şimdi arkadaşlar üstüne alıyoruz. Sayıyoruz buradan. Bakın. bir, iki, üçüncü yuvaya batıyoruz. bir. Bir kez çektim. Tekrar üstüne alıyorum. Bir daha. iki oldu. Tekrar üstüne aldım. üç oldu. Tekrar üstüne aldım. dört oldu. Şimdi hepsini birden topluyorum ve bir zincir çekiyorum. Yine üstüne aldım. Aynı yuvaya. bir, iki, üç, dört. Yine topluyorum ve biz bir zincir çekiyorum. Üstüne alalım. bir, şöyle yakından göstereyim. bir, iki, üçüncü yuvaya. Yine dörtlü fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Toplayalım hepsini birden. Bir zincir. Yine üstüne aldım. Aynı yuvaya. bir, iki, üç, dört. Toplayalım arkadaşlar hepsini birden ve bir zincir çekelim. Üstüne alalım. Yine sayalım buradan. bir, iki, üçüncü yuvaya.
Bir kez doladım. İkinci kez, üçüncü kez, dördüncü kez doladım. Hepsini birden topladım ve bir zincir çektim. Yine üstüne aldım aynı yuvaya. bir, iki, üç, dört. Toplayalım ve bir zincir. Tekrar üstüne aldım. bir, iki, üç. Bir kez doladım. iki, üç, dört. Toplayalım. Bir zincir. Tekrar aynı yuvaya. bir, iki, üç, dört. Toplayalım. Bir zincir. Şöyle köşeye bir trabzan yapalım. Evet. İlk sıramız bu şekilde. Şimdi üç zincir örelim. bir, iki, üç. Bu defa arkadaşlar üstüne alıyoruz. Bu fıstıkların arasına batıyoruz. Boşluğa. Zincirlerin tepesine değil. Boşluğa batıyoruz buraya. bir, iki, aynı şekilde yine dörtlü fıstık yapıyoruz. iki, üç, dört. Toplayalım ve bir zincir. Yine üstüne alıyoruz aynı yuvaya. bir, iki, üç, dört. Hepsini birlikte toplayalım. Bir zincir.
Arkadaşlar diğer fıstığın arasındaki boşluğa yine dört tane saracağız, üstüne fıstık yapacağız dörtlü. Böyle dört topla bir zincir. Yine üstüne alalım. Dörtlü fıstık bir, iki, üç, dört. Bir zincir. Yine üstüne alıyoruz. Fıstıkların arasına, şu iki fıstığın arasındaki boşluğa. bir, iki, üç, dört. Toplayalım. Bir zincir. Yine aynı boşluğa bir, iki, üç, dört. Topluyoruz. Bir zincir. Şimdi son fıstığımızın arasına yine bir, iki, üç, dört. Toplayalım hepsini beraber. Bir zincir. Yine aynı yuvaya dörtlü yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Toplayalım. Bir zincir. Üstüne alalım. Kenardaki zincirimizin şöyle bir, ikinciye tepesine batıp iki kere de çıkalım. Şöyle. Tekrar üç zincir. Örneğin mantığı bu arkadaşlar. Bir sıra daha yapalım isterseniz. Aynı yine bu fıstıkların arasına dörtlü sararak dolduruyoruz. Topluyoruz. Aynı yuvaya dörtlü. Dörtlü fıstık yapıyoruz.
Bakın bu şekilde. Örnek aynı şekilde devam ediyor. Şöyle yaptığımız zaman da bu şekilde duruyor. Böyle. Bu videomda örneği anlatmaya çalıştım sizlere. Umarım faydalı olabilmişimdir. Diğer videomda abone olup takipte kalırsanız göreceksiniz. Bu örneği çanta şekline getireceğiz. Birleştirmeyi göstereceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.